Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
Oha, A V M'yi çekemedi.
Girls with their
Gördüm, daha gelen yok mu?
Ya ben bug'da kaldım.
Ya ben de abi, abi bende gözükmüyor abi.
Vurdum birkaç tane. Yüklenmedi mi?
Ben fabrikayı oğlum fabrika elime A K geldi.
Nerede?
Marked a location.
Buğra şurada.
Aynen.
Buğra geliyor geliyor.
Gör. Helal.
Tekini baydım burada. A K'si var hocam, al.
Almadım.
Marked a location.
Altı bulamadım ben dört bulamadım.
Allah.
Marked a location.
Aa, şu üç katlı da.
Marked a location.
Ha,
Abi bu Iron Sight'lar ne olmuş böyle ya?
Değil mi? Bir de
Yok.
iş işte ya.
bende var, kaçıncı kat?
Aynen. Çok yedi de ölmedi.
Basak çok.
Bas bas.
Aynen Basak çok şeydi burada.
Bomba attım, dikkat edin.
Çekti adam ya.
Bırak bas bırak.
Hocam sen
Abi.
lan yat lan yere. Çatıda.
Gel lan buraya.
Hani la?
Aldım, öldü.
Oha, nasıl çaldın lan?
Devam ki. Toki sıkıyor.
Aynen. Aa, Toki çatı.
Marked a location.
Lan school sıkıyor.
Oha, kör oldum. Yok abi.
Çok saçma olmuş ya.
Benzin bitti de tam yerinde.
Orada arabamız yanıyor.
Marked a location.
Bakmayalım.
Ha?
Aha araba.
Ha kapalı.
Allah bize
Bir nak.
Marked a location.
bir de bende.
Çok yedi. Oradaki çok yedi.
Bitti.
Ege Ege bana gel.
Ha, uzaktan adam geliyor da bot
Ben loot'a gittim ya.
Marked a location.
var. Ya yan.
Ya benim oyun çok saçma ya.
Ha bak bak bak. Konteyner şeyin üzerinde.
Aha adamlar geldi.
Vurdum birini.
Bir tane şey var.
Hani la?
İki adam.
Ha gördüm.
Tek aşağı indi. İkisi de.
Ha, aşağı indiler. Şurada.
Watch out!
Baydım birini. Oynayın.
Oynuyorum.
Adam altımızda ya burada.
Kör oldu.
Bunun arkadaşı nerede? Burada.
Abi
Geliyor. Gitti.
bitmeci.
Ben niye?
Direkt de kapatmasınlar kapıyı ya.
Burada. İki baydım.
Marked a location.
Gelin gelin.
Hocam gelemiyoruz ya.
Nerede?
<laughs>
Burada baydım dışarıda.
Marked a location.
Cafer
Oğlum sürekli yanlışlıkla işaret atıyorum.
ben de bir yere çıkıyorum ben.
Adam ya iki kişi.
Nerede?
Burada burada. Birini aldım, bir de bot var galiba. Gerçeği yok, botu da bu almış.
Hocam ben tam işaret atabilir misin?
Şu an bilmiyorum. Aa, aa şuradalar.
Attım ya.
Watch out!
Peki aşırı yedi.
Bir bomba deneyeceğim.
Peki içeri girdi. Burak peki sana geliyor.
Evet. Güzel.
Bir nak.
Bas bas bas.
Ege farklı yer Ege.
Seninkini çektim Cafer.
Okey.
Arkadaşı nerede? Uçarak geldi.
Bilmiyorum.
İçeri girdi.
Aynen içeride.
Az
Aha biri uçuyor.
Aynen aynen.
Aha havada.
Marked a location.
İzlemedim.
Yedi havada bir iki tane.
Gel bir rushlayalım.
Aha şurada üç S yedi.
Marked a location.
O çatıda.
Hasar yemiyor mu lan yoksa?
yedi yedi yok yok inince yedi.
Oh. Aa, burada bir kişi daha var.
Bir de bak ben de bomba attım. A V M deneyeceğim.
Ay korktum. Şu altı x'i bir almam lazım.
Hepsi bitti mi adamlar?
Galiba aynen.
Ben yine...
Aha.
Aha.
Marked a location.
Ay yanlış işaret attım. Şurada.
Marked a
Oradan
Nerede?
location.
içeri girdi. İçeri girdi.
Hocam ben açıktan açıktan gidiyorum.
Aa.
Marked a location.
Aha yerde.
Oha A V M'yi tek yemedi.
Aldım. Kanka saldım da yine de şey yapayım.
Yo, bu A V M'yi bir daha kullananı.
Aynıymış be.
Bayağı iyi oyundu bu.
iki bin.
Ege'nin.